Çalışma saatlerin hep aynı mı kalıyor? Bir hafta, hatta bırak bir haftayı, 2 gün ders çalışıp hevesin mi kaçıyor? Bugün sana ders çalışma saatlerini arttırman ve bunu sürekli hale getirebilmen için bomba bilgiler vereceğim. Videomuza başlamadan önce daha fazla içerik için sosyal medya hesaplarımı, bu videoyu beğendiyseniz de YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Öncelikle durumu bir tespit edelim. Ders çalışmak istiyorsun. Senin için vaktin geldiğini, hatta vaktin geçmiş olduğunu bile düşünüp derse dört bir yandan sarılmak istiyorsun. Bu da aslında senin yaptığın ilk hata oluyor. Çünkü neyle karşılaşacağını bilmeden ders çalışmaya oturuyorsun. Önce bir neyin içine düştüğünü bil. Ders çalışmayı hepimiz biliriz. Çocukluktan az çok bir fikrimiz vardır. Ama detaylı bir şekilde işin içine girince aslında ders çalışmaya ne kadar yabancı olduğumuzu fark ediyoruz. Bu yabancılığı atlatana kadar ders çalışmanı ölçmen lazım. Bu ölçümü yaparak da kendini tanıyacaksın aslında. Ne kadar çalıştığını, ne çalıştığını, ne kadar mola verdiğini, nerelerinde eksik olduğunu, nerede geliştirmen gereken yerin olduğunu tespit etmen için kendini bir ölçmelisin. Bunu da nasıl yapacaksın? Ne yaptığının farkında olarak. Ne yaptığının farkında olmalısın ki neyi yapman gerektiğini de bilebilesin. Ne yaptığının farkında olmayan kişi gözlerini kapatıyor zaten. Soru bankası yerine boyama kitabı çözüyor. Ders videosu yerine de dizi filmi izler gibi ders videolarını tek tek playlistten bitirip ben bunları bitirdim diyor. Sonra ne oluyor? Ne netler artıyor, ne puanlar artıyor, ne denemeler artıyor. Artmayınca da öğrencinin morali bozuluyor. Morali bozuldukça da ders çalışmayı bırakıyor. Ders çalışma saatlerini, çalıştığın konuları, molalarını hepsini listele ki bu şekilde kendini de tanı. Çoğu öğrenci yüksekten uçar. Ya kendini çok iyi görür ya da dersleri çok kolay görür. Zorlukla karşılaşınca da hemen söner. O yüzden kendini tespit ederek başla. Öğrenciler YKS'ye adımını atınca algıları değişiyor. Başlıyorlar hemen şu kadar test çözmem lazım, şu kadar konu bitirmem lazım, şu kadar saat çalışmam lazım diyerek kendilerini yıpratıyorlar. Hatta öyle abartıyorlar ki bu saatler absürt saatler. Neredeyse çoğu öğrencinin ders çalışma zamanı boyunca hiçbir zaman ulaşamadığı saatler. Öğrenciler direkt başlangıçta buna ulaşmak istiyor. Hiç çalışmayan, hiç alışkın olmayan bir öğrenci birden çok absürt saatler, az önce söylediğim gibi 7-8 saat, 9-10 saat ders çalışmaya kalkışıyor. Birden günde 5-6 konu bitirmeye oynuyor. Bir bu şekilde olan bir güruh var. Bir de dersini yavaş yavaş çalışmaya başlamış olan bir kısım var. Onlar da yavaş yavaş dersini çalışıp zamanla saatlerini arttıracakken birden arkadaşıyla muhabbet ederken arkadaşından bir şey duyuyor. İşte ben günde 7-8 saat çalışıyorum. Ya da gidiyor sosyal medyada herhangi bir yorumda anonim bir hesaptan gelmiş. İşte Ağustos ayında hala 9-10 saat çalışmıyorsanız zaten çalışmayın, boşa yaşıyorsunuz gibi yorumları görüyor. Gördükten sonra bu sefer korkuyor. Korktuktan sonra kendi saatlerini arttırabilmek için kendine inanılmaz saat hedefleri koyuyor. Başaramıyor, başaramayınca da dersi komple bırakıyor. Olan düzenini komple bozuyor. Arkadaşım önce sakin ol. Yıllık ortalama 6 saat çalışıp derece öğrencisi olanı da gördüm. Yıllık ortalama 10 saatleri geçip mezuna kalan öğrenci de gördüm. Arkadaşın seni çok iyi tanımaz. Sosyal medyadaki anonim bir hesap seni hiçbir şekilde bilmez, görmez, tanımaz. Sen kendini tanırsın. Kendin için verimli olanı ancak sen bilirsin. Eğer günde az çalışıyorsan birden saatlerini yükseltemezsin. Saatlerini yükseltmen gerekiyorsa bunu zamana yayman gerek. Yavaş yavaş ekleme yapacaksın saatlerine.
Önce haftalık bir kendini ölçeceksin. Örnek vermek gerekirse 27 saat mi çalışıyorsun? Bunu birden önümüzdeki hafta 47 saate çıkartamazsın. Bu 27'yi ilk başta 29 yapacaksın. Ondan sonra hafta hafta ilerleyerek bir ayda 40 saatlere yaklaşabilirsin. Ama birden 27'yi 47'ye çıkartmaya çalışınca eldeki 27'yi de kaybediyorsun. O yüzden kademeli ekleme yapmak, mikro artışlar yapmak her zaman önemli. Ders çalışma erteledikçe yapılamaz hale gelen illet bir şey. Ve farkında olmadan aslında ertelediğiniz saatler sizin gün içerisindeki en verimli saatleriniz oluyor. Ve farkına varmadan bunu boşa harcıyorsunuz. O saatlerde ders çalışmak yerine telefonla oynuyor öğrenci. Şu dizi bitsin, bir bölüm daha izleyeyim, bir bölüm sonra başlarım. Vallahi bir saate kalkacağım diye kafanızın zehir gibi olduğu saatleri telefonun gürültüsüne harcıyorsunuz. Bak, ders çalışmak bir meslektir. Sen artık bir meslek sahibisin. Diyelim ki gittin hastaneye. Bir doktor diyor ki vallahi şu dizinin bir bölümü bitsin, ben seni muayene edeceğim. Vallahi bir saat daha izin ver bana, bir saat sonra kalkacağım, muayeneye başlayacağım. Ortalığı ayağa kaldırırsın. Doktor bana saygısızlık yapıyor dersin. Ders çalışmak da senin geleceğin. Sen de bu şekilde davranarak aslında geleceğine saygısızlık ediyorsun. Geleceğin seninle konuşamıyor diye ona saygısızlık yapma. Sorumsuzluk yapma. Artık eğer YKS çalışan bir öğrenciysen dersini her zaman ilk iş olarak gör. Dersini çalıştın. Nasıl ki bir doktor hastaneden evine steteskopla dönmüyorsa sen de dersini bitirdikten sonra kendine ayırdığın vakitte telefonunla oynayabilirsin, yatabilirsin, dinlenebilirsin. Ama ilk önce her zaman mesleğin, ilk önce her zaman dersin. Dersini ertelememelisin. Çünkü bu saatler sizin için kritik saatler oluyor genelde. Çoğu öğrenci mola vermeden ders çalışmayı huy edinmiş durumda. Başlıyor dersi öğrenci 2-3 saat artık ne kadar çıkıyorsa ders çalışıyor. Sonra diyor ki iyi çalıştım, kalkayım, birazcık dinleneyim. O 2-3 saatlik dersin molası da 10 dakika 20 dakika olmuyor tabii. Bir 2-3 saat 4 saat sürüyor. Hatta diyor ki akşam gelir bir 2-3 saat daha çalışırım. Akşam geliyor. Geliyor masanın başına. Ya bugün çok çalıştım, yarın çalışırım boş ver diyor. Masanın başına hiç oturmuyor. Ya da bir 2-3 saat daha oturup çalışacağım dedim, hadi oturayım bari deyip oturuyor. Yarım saat bile sürmüyor. Zaten çok çalıştım, çalışmaya gerek yok, yarın çalışırım deyip masadan kalkıyor gidiyor. Bunun çoğu öğrencide görülmesinin bir sebebi var. Ders çalışmak zihni yoran bir etkinlik. Zihni yoran bir aktivite. Ders çalışmak zihni zorlamaktır. Ders çalışmak yeni bir şey öğrenmek, zihne yeni bir şey diretmektir. Masa başında bu kadar oturup zihnini yormak sana sadece boş mutluluk veriyor. Masada çok fazla vakit geçirdiğin için boş mutlu oluyorsun. Ders çalışma anlamında herhangi bir şey kaydedemiyorsun. 0-1 saat yani ilk saatte 30 soru çözdüysen 1 ve 2 saat yani ikinci saatinde 15 soruyu zar zor görüyorsun. Bu ne demek? Senin verimin düştü demek. Burada 2 saat boyunca masa başından hiç kalkmadan ders çalışacağını araya bir 10 dakikalık mola koysaydın ilk başta da 30 soru, ikinci etütte de 30 soru çözebilirdin. Bu da senin ders çalışmanın verimli olduğunu gösterirdi. 2 saati 3 saati tekte yapacağını bu ders çalışma saatlerini bölmeyi öğren. 50 dakika ders 10 dakika mola gibi, 1 saat ders 10 dakika mola gibi sistemlere geç artık. 2 saat 3 saat boyunca zamandan tasarruf etmiyorsun. Kendini oyalıyorsun. Kendine daha fazla yük yüklüyorsun. Yük yükledikten sonra verimini düşürüyorsun. Verimini düşürünce de çalıştım zannediyorsun. Bak en kötüsü, ders çalışmamaktan daha kötüsü Masa başında vakit geçirip hem zamanını israf etmek hem de ders çalıştım zannetmek. Bunu yaparken de unutmaman gereken bir şey var. Bu molaları kendin için vermiyorsun. Bir sonraki etüdünün daha verimli geçmesi için veriyorsun. Yani bu molaları da 10 dakikadan fazla abartmamak gerekiyor. Telefonla oynamak yerine kalk evde bir tur at, yüzünü yıka, bir su iç, zaten o 10 dakika bitmiş oluyor. Ama mutlaka dinlenmeye ayır. Son olarak dediğim gibi artık bir sınav öğrencisisin. Diğer insanlar gibi kesinlikle olmamalısın. Eskiden benim sınava girdiğim zamanlarda sadece ders çalışmak yetiyordu. Devir artık değişti. Devir artık bilgi çağı. Bilgiye herkes çok kolay bir şekilde erişebiliyor. Bizim zamanımızda bilgiye erişen kazanabiliyordu. Artık bilgiye erişen değil, bilgiyi iyi bir şekilde işleyen kazanıyor. Bunu da en iyi şekilde rutine oturarak yapabilirsin. Bir gün 10'da uyanıp ertesi gün 12'de uyanamazsın. Dediğim gibi artık bu senin mesleğin. İşe bir gün saat 9'da, bir gün saat 11'de gidemezsin. Her gün aynı saatte işinde gücünde hazır olmalısın. Derse hep aynı saatlerde başlamalı. Yatma saatlerinde çok fazla oynama yapmamalı. Hep aynı saatlerde uyumaya özen göstermelisin. Öğrencilik zor. Aynı zamanda da emek ister. Emek de disiplin ister. Disiplinin kurallarında da rutin olmazsa olmazdır. Her şeyden önce bu bir maraton. Bunu unutmamak gerekiyor. Doğru temponu bulduğunda bir ayda saatlerini %50 arttırabilirsin. Başkasının temposuna ayak uyduranların hali ise maalesef ortada. Sen de günlük kaç saat çalıştığını bu videonun yorumlarına yaz. Ondan sonra yanına da hedefini yaz. Bir ay sonra gelelim, bu videonun altında tekrar buluşalım. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere.